Merhabalar. E, günlük astrolojik gündemi paylaşmış olduğum videolara devam etmeye başladım. Umarım istikrarlı olurum. E, bu videomda dört Ağustos iki bin on dokuz Pazar gününün gökyüzü gündeminden bahsedeceğim. Günlük enerjilerinden bahsedeceğim ve e, ne gibi etkiler getiriyor bizlere bunlardan bahsedeceğim. Günlük astrolojik yorumları burçlara göre yapmıyorum arkadaşlar. Zaten e, günlük etkileri de burçlara göre yaparsak e, oldukça dar bir kapsama sınırlandırmış olurum. Genelde haftalık ve aylık yorumları burçlara göre yapıyorum. Günlük yorumlarda günün enerjisinden, ne gibi etkilere açık olduğumuzdan genel anlamıyla bahsediyorum. Evet, iki Ağustos'ta Ay Başak Burcu'nda seyrine başlamıştım ve dört Ağustos akşam saatlerine kadar Ay Başak Burcu'nda, yani iki enerjili bir gündeyiz arkadaşlar. dört Ağustos'ta günün ilk yarısı Başak enerjisindeyken ikinci yarısı Terazi enerjisinde olacak. Ay Başak Burcu'ndayken daha çok takıntılı olabiliriz. Ee, bazı konularda obsesyon gösterebiliriz. Biraz daha gergin, endişeli, e, kuruntulu bir tavır içerisinde olabiliriz. Ama aynı zamanda günlük işlerimizi planlamak, organizasyon yapmak, sağlığımızla ilgili hususlara dikkat etmek, beslenme düzenimizi gözden geçirmek, spor düzenimizi gözden geçirmek, yani rutin ve düzen içeren her şeyi gözden geçirmek adına Ay Başak enerjileri güzeldir ama fazlaca kuruntulu, fazlaca takıntılı, fazlaca obsesif davranma eğilimi de beraberinde gelmektedir. Şimdi dört Ağustos'ta dediğim gibi günün ilk yarısına kadar Ay Başak enerjisinde biraz daha titiz, biraz daha takıntılı, biraz daha düzen, organizasyon işleriyle uğraşırken on altı otuzdan sonra Ay Terazi enerjisiyle beraber daha çok e, ikili ilişkilere önem verdiğimiz, daha çok yedinci ev konularının aktif olduğu, evliliğimizle alakalı kararlar, ilişkimizle alakalı kararlar, eğer bir ortağımız varsa, bir işbirliği, işbirlikleri içinde çalışıyorsak bunlarla alakalı kararlardan e, günün akşam saatlerinden itibaren başlayacak. Dolayısıyla iki enerjili bir gün. E, Ay Terazi burcundayken daha çok ilişkilerle alakalı konulara yönelirsek çözüme kavuşturmak adına e, doğru günler, doğru saatler olacaktır. Evet, e, aynı zamanda e, dört Ağustos günü Aslan Burcu'ndaki Mars ve Oğlak Burcu'ndaki Plüto arasında güzel bir etkileşim meydana gelecek. Mars Plüto aslında astrolojide e, iki kötücül gezegen olarak yorumlanıyor ama Mars olmasa dinamizm, aktivasyon, girişim yeteneklerimiz, Plüto olmazsa zorluklarla mücadele yeteneklerimiz aslında geri planda kalacak ama biz tabii klasik anlamda basit tanımla iki gezegeni de kötücül olarak nitelendiriyoruz. Mars'la Plüto arasındaki bu etkileşim ve Aslan Oğlak aksında ilerleyişi özellikle Geleceğimizi şekillendirmek anlamında, kariyerimizi şekillendirmek anlamında üst düzey kişilerle, otoritelerle olan işlerimiz veya e, destek beklediğimiz, kendi yeteneklerimizi sergilemek adına destek beklediğimiz konular. Örneğin bir projemiz vardır ancak devletten destek veya teşvik bekliyoruzdur veya e, çocuklarımızla ilgili bir gündem vardır, aile büyüklerimizden destek bekliyoruzdur gibi bu tarz konularda güçlü destekleri arkamıza alıp yeni başlangıçlar ve yeni adımlar atmak adına kendimizi daha güçlü hissettiğimiz, daha cesur hissettiğimiz bir etkileşim. Dolayısıyla her ne kadar pazar günü olsa da aslında güçlü enerjileri olan bir gün ve Mars Plüto arasındaki bu açı e, hak ettiğimizi düşündüğümüz, üzerine çalıştığımız ve yapmak istediğimiz şeyleri gerçekleştirmek adına gerekli cesareti, gücü ve kararlılığı bize getirecek bir enerji. Burada e, önemli olan isteklerimizi bencilce değil de net bir şekilde karşımızdaki muhataba yönlendirebilmemiz, yöneltebilmemiz, doğru üslupla, doğru tarzda istediklerimizi elde etmek ve yeni adımlar atmak adına güzel fırsatlar yakalayabiliriz. Hatta Plüton'un etkisini düşünecek olursak burada köklü değişiklikler, yani bir bazı konuların silinip yeniden başlanacağı köklü bir takım başlangıçları tetikleyen ve bu konuda gerçek cesaret, azim ve yürekliliği bize sağlayan bir etkileşim olduğunu söyleyebilirim. Oldukça güzel bir enerji, oldukça güzel bir gün, birden fazla enerjinin bir arada hissedildiği bir gün. Ee, özellikle pazar günü akşam saatlerinde yapacağınız sohbetler, göreceğiniz destekler e, sizi cesaretlendirebilir, yüreklendirebilir ve bir sonraki hafta için e, daha e, uygun ve daha yürekli bir şekilde haftaya başlangıç yapabilirsiniz ki zaten beş on bir Ağustos haftasının burç yorumlarını da paylaşmıştım burçlara özel tek tek. O videoyu da izlerseniz aslında dört Ağustos günüyle özdeşleştirebilirsiniz. Oldukça güzel bir gün. Karışık enerjileri belki aktif bir gün olsa da aynı zamanda bazı kararlar almamız adına geleceğe daha umutla bakabilmemiz ve daha cesur hissetmemiz adına güzel enerjileri olan bir gün. Hepinize mutlu bir pazar, güzel bir hafta sonu diliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı istiyorum. Her gün e, özellikle video paylaşmaya gayret göstereceğim. Danışmanlık almak isteyen arkadaşlar evrensel kadim bilgi et gmail nokta com adresine mail gönderebilirler. Ve aynı zamanda abone olduktan sonra bildirimleri açarsanız, zile basarsanız e, videoyu paylaştığımda size de bildirim gelecektir. E, bazen bildirimler gelmiyor veya geç geliyor. Farkındayım. Bu özellik açısından zile, e, zil e, butonuna basmayı unutmamanızı e, rica ediyorum. Hoşça kalın.